Gençler selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir kutu açılışı videosuyla daha beraberiz. Biliyorum bu ara biraz fazla geldi üst üste ama olsun. Çünkü bunlar hem benim için hem kanal için hem ilerleyen süreç için hem de bundan sonra gideceğimiz yol için önemli kutular. O yüzden bunları açarken her defasında bu tarz videolar çekerek açmak biraz da benim işime geliyor. Biraz da hoşuma gidiyor diyelim. İlerleyen süreçlerde bunlar benim için de bir kayıt olacak. İleride açıp diyeceğim ki bak bunları almışım, bunları izlemişim. Bu yola böyle başlamışım, sonra böyle devam etmişim diye. Karşınızda SARAMONİC BLİNK500 Pro B2 yani wireless iki tane şöyle şuraya takılanlardan biliyorsunuz mikrofon. Vay be, diyeceğim ki ileride ulan ilk aldığım mikrofon 15 liralık bir yaka mikrofonuydu. Cızırtı yapıyordu. Stereoydu, monoydu falandı filandı. Zaman hızlı geçiyor. Buralara kadar geliyor. İşin özü buna ihtiyacım yoktu. Geçenlerde yayınlayamadığım bir video oldu benim. Şimdi izler mi izlemişsinizdir. Geçen haftaki drone videosunda gittiğim alan çok güzel bir alan. Ve ben orada arkadaşımın olmasıyla kendi Ovom'un videosunu çektim. Kullanıcı deneyimi videosu diye. Ve çok güzel bir yerde çektim. Böyle arka alan çok iyi işte. Ama ya ne kadar uğraşırsan uğraş. Mesela bunun üzerinde, mesela bu kameranın üzerinde Rode mikrofon var. İşte kendimde yaka mikrofonum var. Telefondan kaydetmeye çalışıyorsun. GoPro'yu da götürdüm. Onu videoyu GoPro ile çektim. Ama yok. Çektim 2-3 tane kısa kısa videolar çektim. Abi uzunca bir konuşma videosu çektim. Onları kıyasladık falan filan. Oturdum abi şeye, montajın başına. Anam ses bir kötü, bir kötü, bir kötü. Yani rüzgar sesi, o bu falan filan. Dedim ki benim bu işi çözmem lazım. Ben dışarıda video çekmek istiyorum. Dışarı çıkınca bu iş hep böyle olacaksa ben sürekli yaka mikrofonu ya da telefonu böyle elimde mi tutacağım? Şeyciler gibi. Sonra işte arayışa girdim. Hepinizin bildiği bir marka var. Rode. Rode'un WİRELESS GO 2 diye bunların aynısından var. Ama ben umarım bu sefer yanlış yapmamışımdır. Ona göre biraz daha uygun fiyatlı ama yorumlarında da birçok kişinin çok aşırı memnun kaldığı SARAMONİC markayı seçtim. Çünkü bu da Rode kadar iyi bir marka. Bunu biliyorum. Yani SARAMONİC mikrofonların ne kadar kaliteli olduklarını, bu kablosuzların ne kadar kaliteli olduklarını biliyorum. Bu 2.4 GHz wireless'la mikrofon bağlantısı yapan, aynı anda iki ayrı kişinin sesini kaydedebilen ve istersen kapatabildiğin, açabildiğin işte kablosuz mikrofon. İstersem akıllı telefonuma, istersem GoPro'ma, istersem şu anki kullandığım Canon'a, istersem Insta'ma. Yani her şeye kullanabilirim diyerek aldım. Umarım da öyledir. Şimdi bu kutunun şöyle güzel bir açılışını yapalım. Sonra da bir testini gerçekleştirelim. Çok da garip değilmiş. Ben her zamanki gibi kutuyu tersten açıyormuşum. Hani sizde de vardır ya, eczaneden alırsınız bir ilaç ve her defasında tersten açarsınız. Sürekli o kağıdın olduğu tarafı açarsın.
Yalnız bu Çinliler, İngilizler, Amerikan malları. Baba geçen drone'un kutusuna da hastalandım. Şunun kutuya bakar mısınız ya? Bu ne oğlum? Sanki şey gibi değil mi? Böyle çok ünlü bir parfüm saat kutusu gibi falan. Bu ne babacım yani? Bu nasıl bir güzel. Efendim kanalımıza hayırlı olsun umarım. İçinden şöyle bir SARAMONİC, işte kullanım kılavuzu, cartçurt falan filan filan pişman bir şeyler çıkıyor. Kutunun içinde bak şimdi kutuyu şöyle gösteriyorum. Kutuyu böyle açıyorum. Tamam mı? Kutumun içinden böyle bir çanta çıkıyor. Şudur çanta. Bu neymiş? Sanırım bu da şarj aleti, ha, cartçurt falan filan. Tamam bak bu şu kutunun cikisliğine bak. Vay anasını ya. Kutu işinde yapıyorsunuz be SARAMONİC. Kutu işinde varsın be. Evet şimdi şarj kutusunu açtım önce. Bu ne oğlum? Kablo kutusudur bu. Şarj kutusu değilmiş pardon. Bunun içinde bir sürü kablo var. Bu kutu açılış videosunu birkaç yerden izlemiştim. İki tane mikrofon süngerimiz var. Bunlar direkt kablosuzları istersen kablosuz olarak kullanacağım mikrofon süngerleri. Şöyle iki tane yaka mikrofonum var. İçinden iki tane yaka mikrofonu çıkıyor. Kablosuzlara bağlayıp kablosuzu isterseniz beline takıp buradan yaka mikrofonuyla konuşabilirsiniz diye. Bunlar da gayet güzel mikrofonlar diye biliyorum. Belki bunlardan birini motovlog için kullanırım. Bir tane tip A Type-C çıkış, bir tane tip A micro USB çıkışımız var. Android telefonlar için galiba. Bir tane de şarj aleti yüksek ihtimalle Type-C. Şimdi bunu niye olduğunu bilemedim. Mesela bu diyor ki TTRS CTA. Bir adet şöyle iki tane çıkışlı ve iki tane çıkışlı. İki çizgili diyelim. Bir tane de iki çizgiliden dönüştürücü galiba bu. Jack dönüştürücüsü. İki çizgiliden üç çizgiliye çıkan. Bunlar dönüştürücü olarak kullanılanlar yüksek ihtimalle. Yaka mikrofonlarını şu mikrofon süngerlerimizi buraya koyuyoruz. Ve SARAMONİC kutumuzu açıyoruz. Bu ne oğlum? Kutunun içinden kutu, kutunun içinden kutu çıkıyor ya. Bak. Bunu da açtık. Al bir de bu çıktı. Buyurun. Bunun şarj aleti olduğunu biliyorum da zaten. Oo, güzel bir tuşmuş. Open'a bastık. Open'landı. Bak şimdi.
Düşmez değil mi? Bu bunun içinden. Ha yok, bu bunun şarj aleti zaten. Şöyle göstereyim mi baba? TX, TX, RX. Yani mikrofon, mikrofon ve dönüştürücü, bağlantıcı, ara dönüm, ara bağlantı artık ne diye düşünürsen. Bunların TX'lerin üzerinde, yani mikrofonların üzerinde mikrofon olduğunu anlamamız üzerine bakın hemen şöyle sağ alt köşesinde ya da size göre sol alt köşesinde TX diye yazıyor. Bunlar mikrofonlu kardeşler. Bu da ayarlayıcı, susturucu, işte ara dönüştürücü artık ne dersen bunda da RX yazıyor. Şimdi bir set tuşumuz var. Artı eksi. İstersek direkt bunları bak Type-C ile şeyin ne alaka olduğunu anladık şimdi. Type-C ile bunu şarj ediyoruz. Şurada bir tane çıkışımız var. İstersek de micro USB ile de direkt bunları kendimiz de şarj edebiliyoruz. Şimdi bu direkt kendisi de şöyle direkt böyle de kullanılabiliyor. Bunu biliyorum. Yani Allah! Oğlum ben niye sürekli böyle şeyleri düşürüyorum ya? Bence yani kablosuz mikrofon kullanmak bence en mantıklısı oldu artık. Yani sektör gittikçe oraya gitti. Yapabileceğimiz bir şey kalmadı bizim de. Ne kadar az izlenirsen izlen. Eğer iyi videolar çekmiyorsan o 3, 5, 10, 20 izlenmende bir önemi kalmıyor. Yani ben şöyle düşünüyorum. İşimi iyi yapmalıyım ki iyi olsun. Bakın şimdi şarja taktım. Bunun neredeyse hiç şarjı yokmuş. Şimdi şarj oluyor. Sonra bunu şarj edecek galiba. Sonra da bu zaten şarj oluyor. Bu niye böyle hareket etmiyor onu bilmiyorum. Ama bak TX, TX, RX diye yazıyor. Kutu da bu befendi. Ayrıca kutu da buradan şarjı gösteriyor. Böyle bir şey. Ben şeyi düşünmüştüm, hani takarız, deneriz diye düşünmüştüm. Efendim merhabalar tekrar. Şöyle oldu. Ufak bir şanssızlık yaşadık her zamanki gibi. Mesela şu an sesi duyuyorsanız ve ben bu videoyu eklediysem şu anda sesi Saramonic'ten alıyorsunuz. Canon işte benim kameraya ekledim. İki alıcımız var. Bunlardan birisi bu arkadaş, diğeri de bu yakamdaki. Yalnız şu yakam, şu an yakamda olmayan bu arkadaşın üzerindeki OLED ekran çalışmıyor. Ama alet çalışıyor. Baktım internetten acaba ikisini birbirine eşlemek mi gerekiyor, farklı bir şey mi yapmak gerekiyor diye. Bunun ekranında bir sorun var.
Ama kendisi çalışıyor. Yani test ettim. İkisi aynı anda kayıt alıyor. Ayrı ayrı kayıt alıyor. Bu tek başına çalışıyor. Ama üzerindeki ekran çalışmıyor. Bu da her zamanki gibi benim şanssızlığım. Yazacağım arkadaşlara nedir ne değildir, nasıl olur nasıl biter diye. Amazon'dan aldığım için hani ne kadar iyi olur, ne kadar bana bir olumlu bir dönüş yaparlar onu bilmiyorum. Göreceğiz. Şu anki kaydı SARAMONİC BLİNK 500'den tek başıma, yani tekli yapıyorum. İnternetten videolarını izledim. Kaydı yaptırdım. Şarj aletini istersek şarj aletini kullanabiliyormuşuz. Şarjlıyoruz. Artık işte dışarıda kaldım, şarjı var mı yok mu, ay aklım onda kalacak falan gibi düşünmekten kurtulmak için. Mikrofonlar, iki adet gönderdikleri mikrofonları isterseniz bir tanesini alıcıyı cebinize koyup direkt yaka mikrofon olarak da kullanabiliyorsunuz. Ya da direkt böyle mesela ben ev içerisinde şu an rüzgarlıklı taktım bunu. Şu an sesimin kalitesi size nasıl geliyor ya da bir çevirme, yamukluk, ne bileyim işte sesin size gelmesinde bir sorun var mı onu bilmiyorum. Ama şu an mesela şöyle yaptığımda ben konuşurken burada ekranda ses dalgalarının hareket ettiğini görebiliyorum. Ama bu diğerinde onu göremiyorum. Çünkü onun ekranında bir sorun var. Onun için arkadaşlara yazmamız gerekecek. Vericinin, iki alıcımızın tek vericisini kameraya taktım. Çift iki jack çıkışlı olanlar, iki çizgili jack çıkışlı olanları kamerayla onunla kullanıyormuşuz. İstersek GoPro'ya, istersek işte DSLR kamerayı. Ama işte her zamanki gibi ufak bir şanssızlık gene bizim başımıza geldi. Bakalım yazacağız. Eğer olumlu bir dönüş olursa kullanırım. Olumlu bir dönüş olmazsa, daha doğrusu olumlu bir dönüş olursa geri gönderirim, yenisini gönderirler. Olumlu bir dönüş olmazsa ya da ulaşamazsam da bunun ekranı çalışmadan kullanacağım. Çünkü şöyle bir güzelliği var sadece. Bunun ekranı çalışmasa bile onun üzerindeki ekranda bunun açıp kapalı olduğunu, kaydedip kaydetmediğini, aynı senkronizasyonda olduklarını görebiliyorsun. Çok büyük bir sorun olur mu inan bilmiyorum. Ama işte yani şarj durumunu da görebiliyorum bu arada. Şarj durumunu da görebiliyorum. Açıp kapalı olduğunu görebiliyorum. Kapatabildiğimi, sesi kısabildiğimi, sesi durdurabildiğimi de biliyorum. Keşke böyle olmasaydı ama yapacak bir şey yok. Bu videonun ses kaydı en azından iyi geliyordur da hani bir işe yarar. Yoksa yapacak zaten bir şey yok. Mesela şu an şöyle yaptığımda şu dışarıdaki uzaktaki sesi alıyor mu? 50 metre ileriden nasıl bir ses kaydı yapıyor? Bunu dışarıda zaten test edeceğim. Dışarıda test ettiğimde de ayrıca konuşuruz. Yapacak bir şey yok. Bugünlük benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Canım biraz sıkıldı, sıkılmadı değil ama düzeltiriz, hallederiz. En kötü böyle kullanırız. Hiçbir şey olmaz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. SARAMONİC iyi marka da benim şansıma gene de denk geldi. Neyse, halledeceğim. Hadi bakalım.